Kıymetli basın mensupları, milli mücadelemizin simgelerinden biri olan kışladan fabrikaya, fabrikadan müzeye bir zaman tüneline ev sahipliği yapan Makine ve Kimya Endüstrisi İmalat-ı Harbiye Müzesi'nde düzenlediğimiz Millî Savunma Bakanlığı Haftalık Basın Bilgilendirme Toplantısı'na hoş geldiniz. Bu vesileyle yerli ve milli savunma sanayimizin temel taşlarından bakanlığımıza bağlı Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketimizin 75. kuruluş yıl dönümünü şimdiden kutluyor, tüm personelimize çalışmalarında başarılar diliyoruz. Ayrıca üstlenmiş oldukları çok yönlü sorumluluklar ve örnek teşkil eden başarılarla hayatımızın merkezinde yer alan ve yarınlarımızın teminatı olan kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü şimdiden kutluyor, tüm kadınlarımızı sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Değerli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin ülkemiz ve bölgemizin güvenlik ve istikrarına yönelik terör tehdidini tamamen ortadan kaldırmak için kesintisiz bir şekilde ve kararlılıkla sürdürdüğü operasyonlar sonucu Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil son bir haftada 26, 1 Ocak'tan bugüne kadar ise 478 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ülkemizin beka ve güvenliği için bölgedeki operasyon ve arama tarama faaliyetlerine devam edecek, terörle mücadelesini tek bir terörist kalmayıncaya kadar azim ve kararlılıkla sürdürecektir. Kaçakçılığın, yasa dışı geçişlerin engellenmesi ve terörle mücadele etkinliğinin artırılması kapsamında en üst seviyede güvenliğin tesis edildiği hudutlarımızda son bir haftada yasa dışı yollarla geçmeye çalışan 8'i terör örgütü mensubu olmak üzere 99 şahıs yakalanmış, 1357 şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Böylece 1 Ocak'tan bugüne kadar hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalanan sayısı 909, hududu geçemeden engellenen kişi sayısı da 12.534 olmuştur. Kıymetli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ikili ilişkiler ve uluslararası görevler kapsamında dost ve müttefik ülkelerdeki eğitim ve danışmanlık faaliyetlerini etkin bir şekilde sürdürmektedir. Savunma ve güvenlik kapasitesinin güçlendirilmesi yönelik çalışmalarımızın devam ettiği Suriye'ye görevlendirilen askeri ateşemiz 2 Mart'ta göreve başlamıştır. Öte yandan İsrail'in Gazze'ye insani yardımların girişini engellemesi kabul edilemez bir uluslararası hukuk ihlalidir. İnsani yardımların Gazze'ye kesintisiz ulaştırılması ve İsrail'in Batı Şeria'da süregelen saldırılarını sonlandırması bölgede ateşkesin devamı için elzemdir. Orta Doğu'da kalıcı istikrar ve barış, Filistinlilerin uğradığı adaletsizliğin son bulacağı iki devletli çözüm ile mümkündür. Değerli basın mensupları, 28 Şubat'ta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı ile bir araya gelen, 3 Mart'ta Havana Büyükelçimizi kabul eden Sayın Bakanımız, aynı gün şehitlerimizin kıymetli aileleri ve kahraman gazilerimiz için mecliste düzenlenen iftara katılmış, 4 Mart'ta Sırbistan'ın Ankara Büyükelçisini, 5 Mart'ta ise Hakkari Valisi ve beraberindeki heyet ile Romanya Cumhurbaşkanlığı Savunma ve Milli Güvenlik Danışmanı'nı kabul etmiştir. Sayın Bakanımız yarın da Balıkesir'de gerçekleştirilecek Astsubay Meslek Yüksekokulu'ndaki mezuniyet törenine katılacaktır. Sayın Genelkurmay Başkanımız 3 Mart'ta Birleşik Krallık Genelkurmay Başkanı ile ikili ve bölgesel savunma ve güvenlik konularının ele alındığı bir telefon görüşmesi gerçekleştirmiştir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz yürütmekte olduğu operasyonlar ve görevlerinin yanı sıra etkinlik ve caydırıcılığını daha da güçlendirmek ve personelin yetkinliğini arttırmak amacıyla eğitim ve tatbikat faaliyetlerine kesintisiz olarak devam etmektedir. Bu kapsamda 19 Şubat 14 Mart tarihleri arasında İngiltere'de Cobra Warrior Karma Hava Harekatı, 3-14 Mart tarihleri arasında İtalya'da Dynamic Manta NATO Denizaltı Harekatı, İstanbul ve Polonya'da Loyal Leda NATO Müşterek Kara Harekatı tatbikatları devam etmektedir. 10-21 Mart tarihleri arasında ABD'de düzenlenecek Red Flag 2025 Karma Hava Harekatı tatbikatına katılım sağlayacak uçak ve personelimiz ABD'ye intikal etmiştir. Somali Deniz Görev Grubu görevi kapsamında TCG Gökova ile TCG Göksu arasındaki görev değişimi 3 Mart'ta gerçekleştirilmiştir. NATO Daim Mayın Karşı Tedbirleri Görev Grubu 2 görevi kapsamında TCG Yüzbaşı Güngör Durmuş ve TCG Ayvalık gemilerimiz tarafından 27 Şubat 6 Mart tarihleri arasında Suda Yunanistan'a, Almanya Deniz Kuvvetleri Unsuru Planet gemisi tarafından ise 6-9 Mart tarihleri arasında Aksaz'a liman ziyaretleri gerçekleştirilmektedir. NATO Daimi Deniz Görev Grubu 2 görevi kapsamında Arnavutluk Deniz Kuvvetleri'ne ait Butrunti gemisi tarafından 9-12 Mart tarihleri arasında İzmir'e liman ziyareti yapılacaktır. Diğer yandan 8 Mart'ta Çanakkale'de Nusret Mayın gemisinin 8 Mart 1915 sabahı gerçekleştirdiği tarihi mayınlamayı anmak maksadıyla anma töreni ve 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kapsamında Deniz Harp Okulu kadın öğrencileri ve kadın deniz astsubaylarımızın katılımıyla Nusret Mayın gemisi ile seyir ve tecrübe aktarımı faaliyeti icra edilecektir. Hava Kuvvetleri Komutanlığımızca NATO faaliyetleri çerçevesinde 4 Mart'ta artırılmış teyakkuz faaliyetleri kapsamında Romanya hava sahasında icra edilen Entegre Hava ve Füze Savunma Harekatı faaliyetine 2 adet F-16 ve tanker uçağımız ile katılım sağlanmış, Romanya Hava Kuvvetleri'ne ait 2 adet F-16 uçağına havada yakıt ikmali desteği verilmiş, Nexus Ace kapsamında ise muharip uçaklarımız ve NATO AWACS uçağının katılımıyla eğitim uçuşu yapılmıştır. Ulaştığı seviye ve gelecek hedefleriyle tüm dünyada adından söz ettiren yerli ve milli savunma sanayi ürünlerimizle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin kara, deniz, hava, siber ve elektronik harp alanlarındaki etkinlik ve caydırıcılığı daha da artmaktadır.
Bu kapsamda Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca muhtelif miktarda Dragoneye 2 termal kameranın muayene ve kabul faaliyeti tamamlanmıştır. Bakanlığımıza bağlı ASFAT tarafından 3-4 Mart tarihlerinde İstanbul Teknik Üniversitesi'nde düzenlenen Ulusal Makine Mühendisliği Kariyer Zirvesi'nde katılım sağlanmıştır. Ayrıca kuruluşundan bugüne kadar ülkemizin ve ordumuzun gücüne güç katan çalışmalarıyla bizleri gururlandıran OYAK'ın 64. kuruluş yıl dönümünü bir kez daha kutluyoruz. Sonuç olarak bakanlığımız ve Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, ülkemiz ve milletimizin savunma ve güvenliği için terörle mücadeleden sınır güvenliğine, mavi ve gök vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizin korunmasından uluslararası güvenlik, barış ve istikrara katkı sunmaya, geniş ölçekli tatbikatların icrasından yerli ve milli savunma sanayimizin geliştirilmesine kadar çok geniş bir alanda üstlenmiş olduğu tüm görevleri bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da başarıyla yerine getirme azim ve kararlılığındadır.